Herkese merhaba. Osmanlı Arşiv Belgeleri incelemelerimizde bugünkü çalışmamız Kanuni Sultan Süleyman'ın bir fermanı olacak arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman'ın bin beş yüz kırk altı senesine ait olan bu fermanı dönemin Amasya Sancak Beyi Şehzade Mustafa, Mustafa'nın lalası Hüseyin ve bölgedeki Ulu Yörük kadısına gönderilmiş. Sivas ve Amasya bölgesinde yer alan bazı Yörük e, taifelerinin birbirleriyle olan anlaşmazlıklarını ve bunların e, bir kısmının şikayet sonucu işin Divan-ı Hümayun'a ulaşmasından kaynaklı bu anlaşmazlığı çözmek için Sultan Süleyman'ın yazdırdığı güzel bir ferman olacak bugünkü metnimiz. Tabi aynı zamanda Sultan Süleyman'dan oğlu Mustafa'ya gönderilen fermanlardan biri olması bakımından da önemli muhakkak. Tabii ki yazı divani fermanın, fermanların kendine göre belli başlı özellikleri var. Bunların da üzerinde duracağız. Daha önce okuduğumuz altı yedi tane ferman vardı. Onlarda yapmış olduğumuz gibi yine burada da belgelerin, ferman türünün özelliklerinden ve okuduğumuz kelimelerin de yeri geçtikçe detaylı şekilde ağır ağır okuyarak yeri geldikçe anlamlarını ve e, gereken açıklamaları da yapacağız arkadaşlar. Biraz zor bir metin. E, divani yazıda problemi olan veya tam bilemeyen arkadaşlarımın divani yazının tanıtımı ve temel seviye metinler e, isimli çalışmalara bakmasını, bakmalarını tavsiye ediyorum. Evet, fermanların başlarında muhakkak hü, hüve, bihi, bismihi dediğimiz davet rükünü olmak zorunda. Bundan sonra hemen zaten fermanların olmazsa olmazlarından tuğra yer alıyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın tuğrası burada Süleyman Şah bin Selim Şah Han el Muzaffer Daima tabiri yer alır. Güzel bir istifle. Ve bundan sonra artık fermanın diğer bir rükünü olan elkap rükünü başlar. Buradaki elkap muhatabın kim olduğunu, görevini, makam ve yetkilerini, ismini ve dua ile beraber en son bize belirten bir kısımdır. Diğer metinlerde olduğu gibi yine ağır ağır okuyacağım. Biraz uzun bir video olacak. Görece zor bir metin. Zaten bazı yerleri de tahmine dayalı ben de okudum. Özel isimler vesaire var çünkü. Evet, e, yaptığım çalışmaların daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Metne başlayalım bakalım. Ferzendi Ercüment. Bu tabir Osmanlılarda Şehzade Elkabı, lakap, elkap çoğulu zaten olarak geçiyor. Ferzent oğul demektir Farsçada. Ferzendi Ercüment en soylu gibi, şerefli gibi bir anlama geliyor. Ferzend Ercüment'ten sonra Erşed, en büyük, Esad en saadetli, İzzet demiş. İzzet şiar. Şiar devlet-i disar diye sıfat vermiş. Ferzendi, Ercüment, Erşet, Esat, İzzet, e, şiar devlet. Devletten sonra da bakın dal vav lam t. Şurada bir e, dal görüyoruz. Disar, e, disar artan, çoğaltan gibi bir anlama geliyor. Yani devletin şiarını, izzetini artıran, çoğaltan. Oğlum Mustafa. Evet, burada oğlum Mustafa Tale Bekahu. Tale Bekahu şehzade duasıdır. Beka gelecek zaten. Geleceği, istikbali uzun olsun. Tale dua tabiri. Bekahu'ya ve e, Lala muhtemelen şurada biraz şu kısımda fermanın e, affedersiniz Turan'ın işaretlerinden biri gel, e, gelmiş. Lalası muhtemelen ve Lala veya Lalası İftiharül, burada e, şurada yine o çizgi kısmında yer alıyor. İftiharül Ümera il kiram, burada Ümera derken yine Ümera il mimra, İftihar elif lam ümera il kiram, Muhtarül kübera il fiham. Bu da yine Lala olan kişinin elkabıdır. Sıfatlarından birisi Muhtarül küberaül fiham. Övülen büyüklerin seçilmişi, önde geleni gibi. İftiharül ümera il kiram, yine kiram büyük olanların, cömert olanların, emirlerin övüncü, iftiharı. Bunlar zaten klişe tabirler. Bunları Elkaplar isimli farklı çalışmalarda yer alan kısmı bulabilirsiniz arkadaşlar. Muhtarül kübera el fiham. En son Zül kadri vel ihtiram tabirini görüyoruz. Zül derken Z, vav, elif, lam, kadri, vel, ihti, T harfi, ihtiram, şurada elif ve mim. Zül kadri vel ihtiram. En son kısımdan sonra el muhtas tabirini görüyoruz. El muhtassu bi mezidi inayetil ayın nun elif y t inayetil melikil allam. Bu tabirde çok önemli. E, bu muhataba yazılan sıfatlarda elkapların sonunda görürüz.
Yani alemlerin önde gelen melikinin inayetiyle padişah kastediyor. Çoğalmış bu sıfatları artmış olan kişi. Allam'dan sonra Hüseyin, Hasin Yenun, Hüseyin, Dame uluvuhu. Bu da Hüseyin isimli lala için kullanılan bir dua. Dame devam etsin. Uluvuhu onun yüceliği, büyüklüğü vesaire. Ve üçüncü bir kişi Mefharül Kuzat vel Hükkam. Şurada vel hükkam, hakimlerin ve kadıların övüncü. Mefhar fahtan türüyor. Kuzat vel hükkam. Madenül fazli vel kelam. Kelam ve fazilet madeni. Maden mim ayın dalnun. Madenül fazl fe tat lam vel kelam. Bu tabirden sonra zaten anladığımız kadarıyla Kadı Efendi olması gerekiyor. Mevlana, bakın mim, vav, lam, elif hep bu şekilde. Bu bazı harflerin yazımını dikkatlice bakmak çok önemlidir. Mevlana Ulu Yörük Kadısı. Mevlana Ulu Yörük Kadısı. Zide Fazluhu. Zide Fazluhu da kadı efendiler için kullanılan bir elkap. Onun fazileti, fazlı, zid, zide artsın, ziyade olsun. Ee, Ulu Yörük Kadısı ismi vermedi. Bunlar da vermez zaten. Bu Ulu Yörük dediğimiz yörükler Sivas, Amasya bölgelerinde bulunuyorlar çoğunlukla. Kadısı Zide Fazluhu'ya, Zide Fazluhu. Akabinde artık bu kişilerin bittiğini görüyoruz. Elkaplar bitiyor. Diyor ki tevki'i, T, vav, kaf, y ayın tevki'i refi, ra, f, y ayın refi'i Hümayun vasıl olacak malum ola ki. Artık burada bu elkaplar bitiyor. Şöyle bir detaylandırabiliriz arkadaşlar. Önce dönemin Amasya Sancak Beyi Şehzade Mustafa için sıfatlar, elkaplar verildi. Akabinde Lala Hüseyin için elkaplar, en sonunda Ulu Yörük Kadısı için elkaplar verildi. Hani muhatap bunlar. Bu fermanın muhatapları. Akabinde de işte Tevki Refi Hümayun, yani padişahın, Hümayun padişah, padişahın yüce tevkisi, uğrası, fermanı, emri vasıl olacak, size ulaşacak, malum ola ki bilgin olsun. Bakalım neymiş mevzu. Artık buradan sonra nakil bölümüne geçiyoruz.
Yani fermanın yazılmasına sebep olan şey. Haliya yani halen, haliyen Yörük taifesinden Karakeçülü, Karakeçülü aşiretleri, Karakeçülü nam cemaatten, Karakeçülü nam cemaatten Herekeci, Herekçi oğulları, Herekçi oğulları Y var şurada ve Bozok'tan ve Bozok aşiretlerinden Ağçeli, Ağçeli nam cemaatten, farklı yörük cemaatleri nam cemaatten Arslan Lamelif, Arslan Kaçlu nam cemaatler, bu isimli Arslan Kaçlu nam cemaatler Dergah-ı Valama gibi yazmış. Dergah-ı Vala, benim yüce dergahıma Adem gönderip bu e, Yörük aşiretlerinden, Yörük obalarından adamlar İstanbul'a gelmişler. Adem gönderip şöyle arz eylediler ki, şikayetlerini dile getirmişler. Şimdi burada bir özel bir yer ismi olduğunu değerlendiriyorum. Ben de net bir mana veremedim. Özel bir isim. Yani şurada nam mevzi demiş. Şimdi devamına da bakacağız. Nam mevzi kışlakları olup, özel bir isim olabilir. Yani şayet bilen, daha mantıklı bir okuma yapan arkadaşım varsa yorum kısmından bizi bilgilendirirse ben de memnun olurum arkadaşlar. Bir yerde böyle bir kışlak, yaylak kışlak yörükleri için önemli zaten. Kışlakları olup bunlar yaylak vaktinde, bu, bu, bu cemaatler yaylak vaktinde göçüp yaylağa gittiklerinde, yaylağa gittiklerinde cemaatlerinden bazıları, cemaatlerinden bazıları bazılarıyla veya bazıları bele, bu bel geçit geçmek gitmek, bele göçüp gitmeyip, yani bazıları bulunduğu yerden gitmeyip göçüp gitmeyip kışlaklarında kaf, şın, lamelif, kaf, lamra kışlaklarında, daha güzel he, kışlaklarında oturup, elif, vav, böyle oturup meralarını, meralarını ve ormanlarını davarlarına yedirip, muhtemelen meralarını ve ormanlarını davarlarına yedirip kışlaklarını kışlaklarını bozup, biraz bu kısımlar tahrif olmuş, bir şey diyemiyorum ama manalı geliyor. Kışlaklarını bozup taatti ederler imiş. Bunlara düşmanlık. T ayın dal ye taatti ederler imiş. İmdi buyurdum ki, burada B, Y, vavra, dal, vav, mim buyurdum ki görüyoruz en son. Hükmü şerif-i. Burada artık e, ibla dediğimiz gelişme bölümü başlıyor. Hükmü şerifi vacibül vav elif cim vacibül ittibaımla. Yani bu e, tabi olunması gereken hükmü şerifim ittibaımla vardukta vardukta husamayla husama ile beraber, hasımlarla beraber e, kışlağı gibi sanki çok net değil. Şurada elif, vav, kef, elif, t yürüyoruz. Onat vecihle. Onat en iyi demektir. Onat vecihle hak üzere muhtemelen teftiş veya tetebbu ama teftiş gibi gözüküyor. Yine tarif olan bir kısım var. Teftiş edip göresin. Bu kısımları, yani bu meraların, hayvanların veya farklı şeyler için kullanılıp bozulduğu doğru mu? Bunları hak üzere gidip araştırasın. Şöyle ki ol ki mesneler kadimül eyyamdan, yani eskiden, kadimül eliflam eyyamdan yaylak vaktinde, eskiden beri yaylak vaktinde bunlarla, bunlar ile bele göçüp, yol alıp göçüp yaylağa, yaylağa gidip, şimdi bunlar gittikleri, şimdi bunlar gittikleri ol bele göçmeyip, ol yere göçmeyip kışlaklarında oturup kışlaklarını kışlaklarını ve arılarını da olabilir, arabalarını da olabilir. Araba daha doğru olabilir belki bu çift vesaire koşmak için kullanılan ve meralarını demiş, kışlaklarını, aralarını ve meralarını yedürüp yedürüp zarar ü ziyan iderler ise, bunlar zarar ziyan iderler ise tetebbu, yine araştırmak, tetebbu edip hilaf-ı şer ve kanun, ha lam elif ve hilaf-ı şer ve kanun kimesneye iş ettirmeyesin. Kimseye kanunla aykırı iş yaptırmayasın. Bunları tabii ki araştırdıktan sonra. Ve bazı etraflarında, sıraya dikkat, etraflarında olan olan bölükan gibi ama çok da emin değilim. Farklı bir tabiri de olabilir ama bölükanın gibi. Yine bir isim veriyor. Net değil. Ve e, akabinde yine kışlakları demiş. Bazı yerleri ve kışlakları gibi gözüküyor. Kışlakları, kışlakların veyahut. Ve Hasan Bey'in ve Hasan Bey'in ve Çakır Hacı vesaireleri göçüp yaylaklarına gitmeyip, bazı kişilerin yaylaklarına gitmedikleri, yaylaklarına gitmeyip oturdukları yerlerinde davarlarını oturdukları yerlerinde davarlarını salıp davarlarını salıp ve yaylaklarından etten sonra dahi ettikten sonra dahi davarlarını salıp davarlarını salıp kışlakları yedürüp taaddi ederler imiş. Taaddi yine düşmanlık ederler ise diyor ama imiş gibi diyor. Anlı dahi göresin. Bu, bu da gerçek mi? Çünkü birkaç tane şikayet var. E, kimileri gitmeyip yay, yaylak, kışlak göçünde diyelim. Diğerlerinin yaylaklarını, meralarını hayvanları için ormanları ve yine keza bozup e, fenalıklar ettikleri söz konusu. Bunları da göresin dedi. Şöyle ki Bunlar yaylağa gittikten sonra ol kimesnelerin koyunlara, ol kişilerin koyunları ve davarları bunlar yaylakta iken, bunlar şurada Y harfi yaylakta iken kışlaklarında kadimden, eskiden, kadimden yürüyü gelmiş değil ise, yani bunlar eskiden beri, e, eskiden beridir kışlaklarında kadimden yürüye gelmiş değil ise tetebbu idesin. Tetebbu idesin. Ve bazı yörük taifesi dahi, bazı yörükler dahi hariçten gelip kışlaklarında oturup, başka yörükler de gelip bunların kışlalarında oturup yine giderler iken giderler iken şimdi kadimden oturdukların oturanlara, eskiden beridir burada bulunduklarından, kadimden oturduklarından ziyade, oturduklarından ziyade oturup taaddi ederler imiş. Anı dahi göresin. Vaki ise, vaki ise elif, ye, sin şöyle güzele. Kadimden oturup geldiklerinden, eskiden beri orada oturduklarından ziyade oturtmayasın. Yani dışarıdan gelenler de varsa bunların bir oturmalarının, yani orada konaklamalarının bir süresi vardır. Bundan ziyade oturtmayasın. Ve Çakır Hacı oğulları ve Erekçi ve Arslan Kaçlu nam cemaatler vesairleri meraları ziraat edip taaddi ederler, ederler imiş. Anı dahi göresin. Tekrar tekrar benzer şeyler değil aslında. Yukarıda bu yapılan şikayetlerin Araştırıldıktan sonra gerçekse böyle varmış, bunu da diyor göresin yapasın. Şöyle ki niza olunan yerler, anlaşmazlık, niza, münaza, niza olunan yerler ziraat ve hıraset olunu gelmiş yerler olmayıp, bu yerler ziraat için ve hıraset için oluna gelmiş yerler olmayıp, kadimi, eskiden beridir yani, e, kadimi mer'a olup haliya haliyen zikr olunan elif, vav, lam, nun, elif, vav, lam, nun, elif, nun olunan cemaatler ziraat ve hıraset ederler ise men ü def idesin. Bunları buradan men üdef, bunları yasaklayasın, men üdef idesin. Kadimi mer'a, eskiden mer'a ziraat olunmamak, kadimi mer'a ziraat olun, olunmak pardon caiz değildir. Mera olan, eskiden beri mera olan yerlerin ziraate açılması caiz değildir. Şöyle ki haberle, A, B, R, Lam güzel, haberle ziraat olunsa dahi, haber vererek bile olsa dahi mer'a mukaddemdir. Gerü mer'alığa hükm olunur. Siz dahi ol vecihle amel ide siz. Siz de bu düstur üzere amel idesiniz. Artık burada e, ibla dediğimiz gelişim bölümü de bitiyor. Artık tekit bölümü başlıyor. Hilafı şer ve kanun, kanuna ve şeriate aykırı kimesneye iş ettirmeyesin. Temerrüt, temim, şurada ra, da. Temerrüt idenler, idenleri, temerrüt, diretmek, inat etmek zaten. Temerrüt idenleri sekidüp, segitmek, azarlamak anlamına geliyor. Sekidüp, inat, ayın, nun, elif, al. İnat idenleri yazıp arz ide siz. Bu husus için, bu husus için Mezburları tekrar, mezburları tekrar şikayet etmelü eylemeyesiz. Evet, bakın mezburları tekrar şikayet etmeli eylemeyesiniz. Şöyle bilesin veya bilesiz. Artık burada şey bitiyor. Hani tekit ve tehdit kısımları vardır. Yapmazsan şöyle olur, böyle olur babında. Bunları tekrar şikayet ettirmeyesin diye bu kısmı geçmiş oldu. Ve baden nazar. Burada elif, lam, nun, zıra var. Baden nazar şedde bile koymuş nun için. Bu hükmü şerifi ellerinde ibka ettirip, yani ibka idüp daha doğru. Baktıktan sonra bu fermanımı onların ellerinde ibka, kalıcılık, elif, b, kaf, elif, ibka edip alamet-i şerife, ayın, lam, elif, mim, t. Alamet-i şerife itimat kılasın. Artık burada bitiyor. Tarih, tarih bölümü kalıyor geriye. Tahriren yazıldı. Ne zaman yazıldı? Fi evail i Şabanül Muazzam lisene selase ve hamsin ve tis'a mi'e. dokuz yüz elli üç senesinin selase hamsin tis'amiye dokuz yüz elli üç senesinin Şaban ayının ilk on gün, evail ilk on gün demek. Bu da e, Eylül ayının sonları yapıyor. Sene bin beş yüz kırk altı. En son bölümde mahalli tahrir ve makamı Edirne gibi, Konstantiniye için biraz küçük ama çok da olmayabilir. Burada nerede yazıldığını gösterir. Bazı zaman Sultan Süleyman Edirne'ye gidiyor. Bazı fermanların oradan çıktığını da e, görüyoruz arkadaşlar. Evet, Şehzade Mustafa'nın bulunduğu e, Amasya Sancak Beyliği'nde bulunuyor. Ona gönderilen, onunla beraber Lala Hüseyin ve Ulu Yörük Kadısı'na gönderilen bir ferman. Bazı Yörükler arasında, Yörük kabileleri arasında anlaşmazlığın çözümü ve özellikle mera olan yerlerin mera olarak kalması gerektiğine dair Sultan Süleyman'ın yazdırdığı bir fermanı, biraz yazı olarak ve içerik olarak biraz zor bir ferman. Elimizden geldiğince okumuş olduk arkadaşlar. Herhangi bir farklı bir fikir, farklı bir okuma yapan bir arkadaşımız olursa yorum bölümünden bize düzeltebilir. Seve seve bunu isteriz zaten kesinlikle. Osmanlı tarihinden farklı dönemlerden farklı metin okumalarımız devam edecek.
Abone olmayı unutmayalım. Yeni metin okumaları, yeni çalışmalarda görüşmek üzere.